Selam.
Selam.
Evet Hülya abla, bugün bana çok güzel bir Ayasofya turu yaptırdın.
Evet.
Çok güzel şeyler anlattın bilmediğim. Ben de bunun üzerine çok yorulduğun için sana yorgunluk kahvesinin iyi gideceğini düşündüm.
Daha çok şey anlatırım da. Çok güzel düşünmüşsün.
Ve Kore'den kahve getirdi.
Oho! Hem de Kore'den.
3 çeşit kahvemiz var. Çok kahveci olmadığını biliyorum. Aynı benim gibi.
Evet.
Ben de çok kahve içemediğim için bunlardan
3 çeşit olan getirdiniz.
şu, evet, 3 çeşit, üçünü de denedim.
Hı hı.
Beğendim. Bakalım sen de beğenecek misin? Şimdi seç bir tanesini bakalım. İlk önce onu yapalım.
Sarıyı seçiyorum.
Tamam. Şimdi bu sarıyı 100 milim suya, bir bardak da tam 100 milim alır.
Şimdi şöyle.
Sıcak suyumuzu döküyoruz. Kaşık. Kaşığımız yok herhalde.
Evet, kaşık yok. Hı.
A, çok güzel kokuyor.
Bu Kore'nin Maxim şey var ya bir tane.
Hı hı.
Meşhur bir kahvesi. Duymuşsundur onu.
Evet.
Onun kadar meşhur bir kahve. Reklam yüzü de Kim Tae, B-Ray'nin eşi.
Hımm.
Kahvemizi döktük. Yalnız kaşığımız yok.
Evet, şöyle. Yalnız kokusu çok güzel.
Maskeyi çıkartayım da.
Ben de böyle, yani kokularını çok seviyorum ama kahveleri içemiyorum. Hani böyle çok şey geliyor bana kahveler.
Bende yok. Kahvenin kokusu da bazen ağır geliyor ama güzel kokusu gelenler de var.
<clears throat>
Aynı bunun gibi.
Koku çok güzel ama mesela Türk kahvesini daha çok içiyorum ben. Hani Türk kahvesi tercih ediyorum. Şey, böyle hani Nescafe tarzı şeyleri böyle ancak böyle arkadaşlarla bir araya toplanacağız, böyle kakara kikiri dedikodu bilmem ne yaparken ancak mesela bir kahve içeyim oluyorum yani. Onun dışında kendim evde sadece Türk kahvesi yapıyorum. Bu artık karışmıştır diye düşünüyorum.
Bakalım Nescafe mi yoksa bu mu?
Ha.
Hangisi daha iyi senin için? Bu da üç, o da üç bir arada, bu da üç bir arada. Karışmış mı?
A, çok hafif bu.
Ha, karıştırmadık bir de ya ama.
Evet. Yok. Güzel. Her şey gitti güzel güzel.
Güzel mi? Yorgunluk atar mı?
Atar. Çok hafif. Belki şunu da denemek lazım. <clears throat> Bu çünkü Arabica diyor bu mesela. O sarı neyliydi tam bilmiyorum ama o herhalde sarıda üçü bir arada.
Bunun biraz
Çünkü böyle krema falan tadı da alıyorum ben ondan.
onda şeyi daha yoğun sanırım.
Bu evet yani.
Kreması falan. Bunda daha az.
Hı hı.
Çünkü bunu içtiğim için biliyorum.
Bu mu?
Hı hı. Bunda kreması daha az.
Hmm. Tamam, bu muhtemelen üçü bir arada. Yani şey.
Hepsi üçü bir arada ama şeyleri var işte. Gramajları işte birisinde krema fazla, birisinde kahve fazla.
Hı.
Bu şekilde.
Çok hafif ya. Hiç o mesela Nescafe'nin içtiğimdeki böyle o bir nasıl söyleyeyim? Kahvenin böyle bulaşık suyu gibi bir tadı olur bazen. Hani kahve sevmeyenler anlar hemen o tadı kokuyu da. Mesela bunda o yok. Bu mesela daha hafif. Ya baksana şu anda hemen hop ne kadar içtim.
Wow.
Evet.
Sıcaktı. <chuckles> Sıcak bir de.
Evet. Hiç şey yapmadı bana yani öyle hani çok bak kokusu güzel. Böyle ama çok hafif bir kahve. Yani çok rahatlıkla içilebilir bence. Ay, ben beğendim bunu.
Alırım diyorsun yani.
Ben bunu alırım.
Evet, şimdi de güzel bir arkeoloji turundan sonra yine bir yorgunluk kahvesine geçiş yaptık. Bu sefer hangisini denemek istiyorsun Ege abla?
Ay, çok kararsız kaldım. İşte orijinal muhtemelen hani diğer kahveler gibi olabilir diye düşünerek hiç yani görmediğim için Arabica Gold Label.
Tamam, o zaman onu yapalım.
Buna.
Bu sefer neyimiz var?
Tamam. Neyimiz var?
Neyimiz var?
Neyimiz var?
<laughs> Kaşığımız var.
Kaşığımız var, evet. Sağ olsunlar buradaki kafedekiler verdiler. Şimdi önce su.
Ve etrafımızda dönen misafirimiz var.
Evet, yemek kokuları aldılar çünkü.
100 milim sıcak suya bir tane kahvemizi döküyoruz.
Evet. Evet.
Evet, bakalım.
Bunun bir tık daha, yani diğeri çok hafifti.
Kahvesi yoğun değil mi?
Kahvesi birazcık daha yoğun bunun. Ama mesela şöyle ki yani çok güzel soğuk kahve olurmuş bu.
Bence tamam.
Evet, Kore yemeklerimizi yedik. Türk tatlısının yanında Kore kahvemizi içiyoruz. Evet, Eda kanalıma hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Bir kahve kolik olarak sana bakalım Kore kahvesini beğendirebilecek miyiz?
Evet.
Gerçi sen bunu daha önce içmiştin diye hatırlıyorum, beğenmiştin diye de hatırlıyorum.
Benim içtiğim hangisiydi ondan emin değilim.
Ama hangisini içmiştin? Evet.
Hani
Galiba şuydu diye hatırlıyorum ben.
Klasik mi?
sanki bu gibi geliyor ama bu da olabilir.
Biz de içmiştik galiba.
Çünkü içtiğin zaman çok böyle sütlü olmayan kahve aroması da gelen ama kreması da şeydi.
O zaman klasik olandır.
O zaman budur.
Muhtemelen buydu benim içtiğim.
Bu şu an bardakta yaptığın Arabica kahvesi yoğun, kreması az.
Evet, ben biraz kahveyi yoğun seviyorum çünkü. Kahveyi yoğun sevdiğim için önce bunun tadına bakacağım bir.
Evet, bakalım bakalım.
Kahve aroması gayet iyi. Çok böyle yoğun kahve sevenler için biraz az kalabilir ama normal kahve sevenler için bence çok ideal bir kıvamda. Şekeri de fena değil. Tamamen şekersiz içenler için belki zor olabilir. Ama bence ikisinin birleşimi çok güzel yerinde olmuş. Bu açıdan beğendim.
Evet, senin için yorgunluk kahvesi yaptım hafta sonu dinlenirken içime için buzlu buzlu böyle dışarıdan da geldin. Sıcak sıcak harareti atacak mısın bakalım. Deneyebilir misin ablacığım? <laughs>
Tabii ki.
Enfes. Harika.
Reklam olarak düşünüp de şey yapma. Bana doğruyu söyle.
Yok. Doğru söylüyorum. Güzel.
Beğendin. 2 tane kullandım.
Evet. Evet.
Kahve aroması nasıl?
Kahve aroması direkt.
En sert olanı kullandım. Sen bol kahveli sevdiğin için.
Evet. Evet, evet, evet.
Bunu yaparken öncelikle sıcak suda çözündürdüm. Daha sonra da buzluğun içerisine atıp üzerine de su ilave ettim. Bu yüzden 2 tane kullandım. Normalde bir tanesi 100 milimlik suda, 80-100 milimlik suda kullanılıyor. Bu da en serti ya. Orta derecesi seni keser mi yoksa serti?
Yok. Sert.
Sert. Vallahi insanların damak tatları nasıl değişiyorsa artık. Bazıları sarılı olan, kreması bol olan, kahvesi az olanı bayıldı. Bazısı ortasına. Damak tadınıza göre değişiyor arkadaşlar. Şimdi ablama göre sert olanı, bazı arkadaşlarıma göre de yine aynı şekilde. Ama bazılarına göre de diğerleri. Bana göre ortası olan. Bakalım. Bir de dalgona kahvesi tarifim olmuş olacak. Onunla da kardeşimle video çekeceğiz.
Favorim.
Kevser Hanım Arabica favorim diyor. <laughs> Evet, Hilal benim küçük kardeşim. <laughs> Gerçi büyüğü olan da ablam oluyor.
Evet. <laughs>
Bugün ona dalgona kahvesi yapmayı öğreteceğim. Bakalım başarabilecek mi? Kol gücüyle yaptıracağım. Kolaya kaçtırmıyorum. Dalgona kahvesinin ne olduğunu biliyor musun?
Hayır. Bilmiyorum.
TikTok kahvesi olarak da geçiyor. Böyle üzerine krema gibi.
Hı. Hı hı.
Neyse şimdi ben sana yaparken nasıl ortaya çıktığını da anlatırım. İnsanlar doğrusunu da bilmiş olur. Çünkü TikTok kahvesi zannediyorlar herkes ama aslında TikTok kahvesi değil.
Evet, ben de öğrenmiş olurum. Hı hı.
Dalgona kahvesi. Kore ile alakalı. Şimdi şöyle yapalım. Bu içerisindeki kahve bundan 2 paket. Bunu ben süzdüm. Hatta videoda da göreceksiniz. Kremasını, şekerini atmış oldum. Yani 1,5 yemek kaşığı kadar çıkmış oluyor. Şimdi içerisine şöyle bir dakika. Bir yemek kaşığından fazla şeker koyuyorum. Yani 1,5 yemek kaşığına denk geliyor. Sonra da İçerisine yine 1,5 yemek kaşığı kadar da su koyuyorum. Yani bunun oranları 1, 1, 1 olacak. Eğer kahve 2 yemek kaşığı kullandıysanız şekeri de 2 yemek kaşığı kullanacaksınız. Suyu da 2 yemek kaşığı kullanacaksınız. Birer yemek kaşığı kullandıysanız hepsi 1 olmuş olacak. 3 yemek kaşığı ise hepsi 3 olmuş olacak. O yüzden oranları 1, 1, 1 diyoruz. Bu şekilde de kol gücünüzü kullanarak karıştıracaksınız. Ha gayret Hilal.
Başaracağım. <laughs> Merak ediyorum ama nasıl bir şey çıkacak ortaya.
Kol sporu için iyi. Bu böyle genelde süt köpürtücüsüyle falan da yapıyorlar ama onlar köpük oluyor. Köpük olmaması gerekiyor. Bu şekilde karıştırıldığı zaman daha kremamsı bir yapısı oluyor. Bu yüzden de bardağın üzerine konduğu zaman içerisinde çok fazla göçme yapmıyor. Hafif hafif sanki kıvamını almaya başladı gibi ama yani bunu şeyde 500 kere böyle çırpılması gerektiğini söylüyorlar ama tabii ki 500'den daha fazla sürüyor.
Ben şu an 500'den fazla mı çırpacağım? <laughs>
Aynen.
Şu an bir 100 yapmışımdır zaten.
100 yapmadın şu anda.
Yapmadım mı? Arada bir kol değiştirebiliyor muyuz hocam? <laughs>
Yani hızını kesmesen daha iyi olur. Bak rengi falan da açılmaya başlıyor. Tabii bunun biraz şekerin de etkisi var rengin açılmasında.
Çok güzel kokuyor yalnız şu anda. Buram buram. Çok severim kahve kokusunu.
Etraf biraz şeker oldu ama. Mikserle de yapılabilir ama tabii ki bu şekilde yapmayı tercih ettik biz. Mikser biraz uyuzluk çıkartıyor. <laughs> Etrafa sıçramayı çok fazla yapıyor. Başta söylemiştim, onu da açıklayayım. Bu arada kıvamını almaya başladı. Şöyle görebilirsiniz. Bu kahve Koreli bir aktör olan Jung Il-woo'nun Olman yani Makao'ya gittiği zaman bir kahvede görüşüyle bu adı vermesiyle başlıyor. Adam öyle bir kıvamlı yapıyor ki bunun Kore`nin çok meşhur bir şekeri var, dalgona diye. Onun yapısına çok benzetiyor ve dalgona kahvesi diyor. Ondan sonra dalgona kahvesi olarak yayılmaya başlıyor. Yani Jung Il Woo sayesinde oluyor. Karantinada bütün millet bu kahveyi yapıp durdu bayağı bir ama TikTok kahvesi olarak geçti. Ama TikTok kahvesi değil, dalgona kahvesi ve Jung Il Woo ile başladı bu akım.
Niye peki öyle geçti? Hmm. Niye TikTok kahvesi?
Çünkü TikTok'ta yapmaya başladılar. Böyle akım haline geldi biliyorsun, bu challenge'lardı, akımlardı filan.
Hı hı. Hı hı.
Sürekli şey dalga dalga virüs gibi yayılıyor. <laughs> Kıvamı şu şekilde. Aynen öyle yap. Daha iyi gözüksün. Yavaş yavaş kıvamını aldı. Şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Şimdi değil de. Şu bardağı al.
Ben dökeyim mi?
Şimdi bunun üzerine o yaptığın kremayı.
Hepsini mi?
Evet, hepsini.
Hemen hallediyorum.
Evet, yaptığın dalgona kahvesi hazır. Burada pipetini şöyle bir karıştırabilirsin.
Burada da mı karıştırıyorum?
Evet, bakalım nasıl bulacaksın.
Yoğun kıvamlı. İçeyim mi artık?
İç bakayım.
Sabırsızlanıyorum şu anda.
Pipetle olmayabilir. Şekeri nasıl? Normalde bunu çok şekerli buluyorlar.
Ben normalde şekersiz içerim kahveyi ama bundaki şeker çok güzel. Tam kıvamında. Şimdi böyle içiyorum o zaman, değil mi? Hı. Çok güzel. Sıcak havalarda üşenmeyin, karıştırın. Çok güzel oluyor sonucu.
Böyle de mi güzel?
Video dışında da bir daha yap, tamam mı bunu? <laughs> Çok güzel ya.
Sen yapacaksın, sen yaptın onu.
Vallahi bayıldım.
Afiyet olsun o zaman. French kahvelerimizi kahve kolik kuzenime deneteceğim. Bakalım nasıl yorumlamış olacak.
Merhaba.
Göreceğiz.
Yoğunla başlayayım mı?
Tamam, yoğunla başla. Bir de bunun özelliği şekerin az olması.
Tamam, süper. Tam benlik. Bununla başlıyoruz.
Tamam. 100 milim sıcak suya. İlk önce bunu da koyabilirsin. Fark etmez.
Bence bunu koyalım. Deniyoruz.
Bunu ben de bir kahve sevmeyen olarak içmeme rağmen sevmiştim.
Güzel. Güzel tadı.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten çok güzel.
Şekeri nasıl? Gerçekten az mı?
Az şekerli. Bir de ben hani çok üçü bir arada falan içmem. Genelde ikisi bir arada içerim. Onun kadar acı da değil. Çok güzel olmuş valla. Harika, yumuşacık.
Şimdi o zaman ortadan devam ediyoruz.
Hı hı.
Şu.
Bakalım diğeri. Bu hiç bana dokunmadı ya şu ilk içtiğim. Bunu deneyeceğim şimdi. Bunu daha mı sütlü dedim buna sen şimdi?
Bu orta kahve yok, şekeri hepsinin az.
Orta. Şekeri.
Bunun kahvesiyle süt oranı aynı miktarda. Bunda kahve oranı yüksek, süt oranı az. Bunda süt oranı kahveye göre, yani bu kahve hiç sevmiyorum, aram yok ama bir arada tatmak istiyorum diyenler için.
Hmm. Aynen, bence de öyle.
Yani
Çünkü niye diyeceksin? Bu bana çok hafif geldi. Aşırı hafif. Tam bu yumuşaktı. İçtiğim Arabica. Yumuşaktı. Ama bu çok çok hafif geldi ki ben çok sevdiğim için belki.
çok çok kahve seven için Arabica tam şeyi. Bu daha hafif gelecektir o zaman.
Doğru. Büyük ihtimalle. Ama şey gerçekten ağır değil. Midemi yakmadı. Sevdim.
Tamamdır. O zaman bunu içtikten sonra diğerine geçiyoruz.
Midemi yakmaması güzel.
Şimdi süt kremasının daha yoğun olduğu. Bakalım.
Hmm. Evet, bunda daha çok süt.
Şeker oranı, yani hissettiriyor mu şekeri?
Yok ya. Aa, az. Çok az.
Tamamdır.
Ben zaten her şeyi şekersiz kullanıyorum.
Ha.
Dolayısıyla yani çok kahve de sade.
Normalde kahveyi tamamen şekersiz.
Sade kahve. Yok, güzel. Bu da güzel ama süt yani. Hani ben bunu içemem mesela bana. Bu çok hafif gelir.
Kahve şeyi az olduğu için.
Aynen, benim favorim bu.
Arabica. Kahve kolik. Kuzenim Arabica dedi. Bakalım sizler aldığınızda hangisini seveceksiniz.
Ben bunu sevdim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.